Sahur için pizza dedik yapalım. Hem böyle dediğim gibi işte artık okullar da kapalı. Eminim ki birçok çocuk da hani tam gün belki tutamasa da muhakkak o sahura kalkacaktır. O yüzden onlar için de dedik bir şey yapmış olalım, bir tarif verelim. 4 su bardağı unumuz var. 1 çorba kaşığı şekerimiz, 2 çorba kaşığı kuru mayamız, 2 su bardağı suyumuz, 4 çorba kaşığı zeytinyağımız, 2 çorba kaşığı mısır unumuz ve tuzumuz bulunuyor. Bu hamur malzemesi için. Üzeri için de bizim dolabımızda olanları söyleyeceğim ben size. İstediğinizi katabilirsiniz tabii ki. Rendelenmiş kaşar peyniri, sucuk, mantar, zeytin, biber. Biz mısır da eklemişiz. Mısırımız da var. İşte yeşil zeytinimiz de var. Hepsinden koyabilirsiniz. Sosu için de 4 adet rendelenmiş domates, 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kekik, 2 diş de dövülmüş sarımsağımız bulunuyor efendim. Dedikten sonra hemen yoğurma kabıma alıp hamuruma geçeceğim.